Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yeni bir uygulamaya başlıyoruz. iOS veya Android altyapısını kullanarak bu uygulamayı yapabilirsiniz. Tabletlerimizde rahat bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Uygulamamızın ismi de Lightbot olacak. Lightbot'u şöyle bir inceleyelim. Uygulamayı indirdikten sonra tabletimize şu şekilde yeşil oka basıyoruz ve karşımıza 3 tane bölüm geliyor arkadaşlar. Daha sonraları birazcık daha reklam kısmı, Codort'tan sertifika alabiliyorsunuz veya Sprite Box'a yönlendirebiliyor sizi. 3 bölümümüzün birincisi Basic, yani basit temel kodlar olacak burada. İleri git, sağa dön, sola dön gibi işlemler olacak. Şöyle bir tıklayalım ilk önce. Gördüğünüz gibi birinci bölümümüzde toplamda 8 bölüm var. Biz de ne yapacağız? Bu video içerisinde bu 8 tane bölümü tamamlayacağız. Şöyle geri gidecek olursam hemen bakalım diğerlerine de. İkinci bölümümüzde birazcık daha fonksiyonlara giriyoruz. Fonksiyon yapılarına göre kodlama yapacağız. Burada da toplamda 6 tane bölüm var arkadaşlar. En son üçüncüsüne bakalım. Burada da yine 6 bölümümüz var. Bu da döngüleri işleyeceğimiz bölümler olacak. Şimdi en baştan birinci bölümden başlayacağız. 1'e tıklıyoruz. İlk başta şöyle basit bir alan geldi. İngilizce kullanıyoruz arkadaşlar. Türkçe desteği yok. Şöyle tıklayıp geçebiliriz buraları. Şimdi aşağıda eliyle gösterdiği yerde iki tane kutucuk var. Bir tanesi ok işareti. Bu bizim karakterimizin hareketini sağlayan kod yapısı, blok olacak. Yanındaki ampul resmi ise nedir? Bizim sahnemizde bulunan mavi kutucuğa gelip oradaki lambayı yakmamız gerekiyor. Bu lamba yak olayını da biz bu ampul resmi sayesinde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk bölüm olduğu için bize hangi kod bloklarını kullanacağımızı sağ tarafta göstermiş. Biz de main yazan, yani programların ilk çalıştığı yer main dosyasıdır. Biz de main yazan bölüme kodlarımızı yazacağız. Üzerlerine şöyle tıklaya tıklaya doğru kodları ekledik. Ne yapacak? 2 ileri gidecek ve ampulü yakacak. Çalıştır diyoruz. Gördüğünüz gibi mavi noktaya geldi ve oradaki ampulü yaktı arkadaşlar. Devam diyoruz. Şu an ikinci bölümümüze geldik. Güzel iş diyor. Buraları geçebilirsiniz. Ne geldi arkadaşlar? Artık aşağıda 4 tane blok var. İleri git, yani yürüme bloğunu biliyorduk. Ampul yakmayı biliyorduk. Şimdi bir de sağa dön, sola dön gibi komutlarımız geldi. Ne yapacağız? Artık buradaki 4 tane bloğu kullanarak gerekli işlemi yapacağız. Tabi bu sefer main içerisinde hangi blokları kullanacağımızı göstermemiş. Bunları kendimiz bulacağız. Hemen bakalım. Bir iki adım ilerlediğimizde ne yapıyoruz? Köşe noktaya geliyoruz. Hemen şöyle gösterecek olursam buradan iki adım ilerliyoruz. Köşe noktaya geliyoruz.
O yüzden iki tane ileri bloğunu ekledim. Şimdi köşe noktaya geldiğimizde bizim karakterimize göre düşünüyoruz. Bizim bu tarafa dönebilmemiz için hangi yönü tercih etmemiz gerekiyor? Hemen bakıyor arkadaşlar. Karakterimizin bu tarafı sol oluyor. Biz de ne yapıyoruz? Sola dön diyoruz. Döndük sola, ne yapacak karakter? Yine iki adım daha ilerleyecek. İlerledik. Yine buraya geldik. Bu bir kare olduğu için arkadaşlar yine sola dönmesi gerekiyor. Aynı yönü kullanıyor. İki daha ilerliyor. Nerede? Şu an mavi noktada ve mavi noktadaki ampulü yakıyor. Hemen çalıştıralım. Gördüğünüz gibi mavi noktaya gittik ve oradaki LED'i yaktık. Devam diyoruz arkadaşlar. Şu an 3. bölüme geçiyoruz. Hemen bakalım 3. bölümde ne yaptıracak bize. Şöyle geçiyorum buraları. Şimdi yeni bir blok daha geldi. Bu da bir yay resmi var. Yani bizim zıplama işlemlerinde kullanacağımız blok bu blok olacak arkadaşlar. Tabii bir kare zıplayabiliyoruz. Birden fazla kare zıplayamıyoruz. O yüzden ne yapacağız? Adım adım yukarıya doğru çıkacağız ve mavi ledi yakacağız. Hemen bakıyorum yönümüz zıplayacağımız yere doğru. O yüzden zıpla dedim. Zıpladıktan sonra ne yapmam lazım? Bir tarafa dönmem lazım. O taraf hangi taraf olacak? Karakterimizin sağ tarafı arkadaşlar. Biz de sağa dön dedik. Ne var önümüzde? Yine bir basamak var. Zıpladık. Sağa döndük. Zıpladık. Şu an tam olarak mavi noktanın üzerindeyiz. O yüzden ne yapacağız? LED'imizi yakacağız. Çalıştırdım arkadaşlar. Şu an ne oldu? Bizim LED'imiz yandı ve başarılı bir şekilde tamamladığımız görüldü. Devam ediyoruz. Dördüncü bölüme geldik. Burada da yine basamaklı bir parkur var. Biz ne yapacağız? En sondaki mavi noktaya gideceğiz ve LED'imizi yakacağız arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Mavi noktamız burada. Karakterimiz burada. Şuradan da gidebiliriz. Bu tarafa dönebiliriz. Şöyle gelip buradan da gidebiliriz. Yani tek bir yol yok. Hedefimiz belli. Hedefe ulaşan herhangi bir yolu kullanabilirsiniz. Şimdi bir tanesini biz burada yapalım. 2 ileri dedim arkadaşlar. Nereye geldim? Şu köşeye geldim. Buradan ne yapmam lazım? Dönmem lazım. Sol tarafa döndüm. Tabii karakterin yönüne göre karar veriyoruz. Sol tarafa döndüm. Önümde bir basamak var. Hemen zıplıyorum basamaktan. Şu an neredeyim? Şu basamağın üzerindeyim arkadaşlar. Devam edeceğim. Şu anda aşağı ineceğim. Yine zıplayarak aşağıya indim. Devam ediyorum. Yine önümde basamak var. Zıpladım. Şu an şuradayım. Bir kez daha zıpladım. Neredeyim arkadaşlar? Şu an mavi noktanın yani ampulün üzerindeyim. Hemen ampulümü yakıyorum ve programımı çalıştırıyorum. Doğru dedi arkadaşlar. Sonuca ulaştık. Şimdi ne yapacağız? Bir diğer bölüme geçiş yapacağız.
Yeni bir bölüm geldi. Bütün lambaları yaktırıyor arkadaşlar. Bu sefer bir tane değil, 3 tane lambamız var. Sırasıyla bütün lambaları yakmamız gerekiyor. Şu an başlangıç noktamız bir lambanın üzeri olduğu için ilk kodumuz lambayı yak olacak. Tabi bu değişebilir. Şu anki alana göre bu şekilde kodlayacağız. Lambayı yaktım. İleri doğru atlamam gerekiyor. Atladım. Neredeyim şu anda? Hemen şu aşağıdayım arkadaşlar. Dibimdeyim. Ne yapacağım? İleri diyeceğim. İlerledim. Köşe noktaya geldim. Köşe noktada ne yapmam lazım? Dönmem lazım. Hangi tarafa döneceğim? Sol tarafa döneceğim. Döndüm sola. Bir adım daha ilerledim. Şu an neredeyim? İkinci lambamın üzerindeyim. Hemen lambamı yakıyorum. Yaktıktan sonra ne yapabilirsiniz? Şuradan da gelebilirsiniz. Şöyle de dolaşabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir şey fark etmiyor. Yönümüz ne taraf? Bizim şu taraf arkadaşlar. Yani atladığımızda şu şekilde aşağıya inmiş oluyoruz. Tekrar sola dönüyorum. Ve iki adım ilerleyerek lambayı yakıyorum. Şu an arkadaşlar en son noktadayım. Yani şu üçüncü lambamın üzerindeyim. Lambayı da yak dedim. Ve çalıştırıyorum arkadaşlar. Kodlarımız çalışıyor. Ve bütün lambaları tek tek yakmış olduk. Şimdi sıradaki bölümümüze geçebiliriz. 6. bölümdeyiz. Bu sefer iki tane lambamız var. İki lambayı yakacağız. Hemen bakıyoruz. Yönümüz nerede? Bu tarafa bakıyor. Zıpladığımızda kutucuğun üstüne çıktık. Şimdi çıktıktan sonra bir tarafa dönmem gerekiyor. O da sol taraf olacak. Sola döndüm. Bir ilerledim. Önüme basamak geldi. Zıpladım basamağı. Neredeyim şu anda? Lambanın üzerindeyim. Hemen yakıyorum lambamı. Lambayı yaktık. İleriye gidemiyorum. Ne tarafa döneceğim? Sol tarafa döneceğim. Döndüm sol tarafa. İki ileri dedim. Neredeyim? Şu köşedeyim ama karşı boşluğa bakıyorum. Sağ tarafa döndüm. Şu an önümde basamak var artık. Zıpladım ve ileri dedim arkadaşlar. Zıpladım, ileri dedim. Şu an diğer lambanın üzerindeyim. Ve lambamı yaktığımda ne olacak? Ben görevi tamamlamış olacağım. Hemen çalıştırıyorum. İki tane lambamı da başarılı bir şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar. Devam ediyorum şimdi. Yeni bir bölüm, 7. bölümdeyiz. Şimdi 4 tane lambamız var. Bu 4 tane lambayı sırası ile yakacağız. İlk önce ileri diyerek başlıyorum. İleri dedim, şu an önüm ne taraf arkadaşlar? Şu boşluk tarafına bakıyorum. O yüzden sola döndüm ve zıpladım. Şu an zıpladığımda şu kutucuğun, şu lambanın üzerinde. Yaktım lambamı. Birinci lamba hazır.
Zıpladım. Nereye geldim? Şu an şu aşağıdaki lambaya geldim. Lambayı yaktım. Şu an ikinci lambayı da yaktık. Şimdi şu tarafa gitmem lazım. Yani sola dönmem lazım. Döndüm sola ve ne yapacağım? Zıplayacağım. Çıktım yukarıya yani. Lambayı yaktım. Şimdi yine sola dönüyorum. Zıplıyorum ve lambayı yakıyorum arkadaşlar. Şu an en son dördüncü lambayı da yakmış bulunmaktayım. Çalıştıralım bakalım. Kodlarımız doğru mu görelim. Tebrikler diyor. Yine doğru oldu. Devam ediyoruz. 8. bölüme geldik. Birinci bölümümüzün yani başlangıç basic bölümümüzün en son bölümü. Bunu tamamladığımızda da videonun sonuna gelmiş olacağız. Bakıyoruz şimdi 3 tane neyimiz var burada? Lambamız var. 3 lambayı da sırasıyla yakmamız gerekiyor. Hemen başlayalım. Önümüzde basamak var. Zıpladık. Yine basamak var. Yine zıpladık arkadaşlar. Şu an şu yukarıya çıktık. Ne yapacağız? İster aşağı atlayalım. Yakalım. Bu tarafa gelip yakıp tekrar geri dönelim. İster buradan sağa dönelim. En baştan başlayalım. Size kalmış. İsterseniz baştan başlayalım. Sağa döndüm ve bir ileri dedim. Şu an neredeyim? Şu köşe noktadayım. Sola döndüm. Atladım aşağıya. Şu an lambamın üzerindeyim. Yaktım lambayı ve tekrar sola döndüm arkadaşlar. Şu an ikinci lambaya doğru bakıyorum. Bir adım ilerledim. Lambanın üzerindeyim. Yaktım hemen lambamı. Artık neredeyim? Basamak var önümde. Zıpladım ve son lambayı da yaktım. Çalıştıralım bakalım. Sırasıyla 3 tane lambamızı da yaktık arkadaşlar. Ve görevi başarıyla tamamladık. Ve bizim birinci bölümümüz bitti. Gelecek videoda ikinci bölümle devam edeceğiz arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.